Çocuklar çocuklar bakın. Ya kutu kutu penseyi bırakın, daha güzel bir şey getirdim size. Sihirli bir portal getirdim çocuklar. Sihirli portal içine atlayan kayboluyor, biliyor musunuz? 3. 3.
Aa, o da kilitli. La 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 la.
Alaras nereye kayboldun? Kızım Alaras gitti, Alaras gitti. Kızım Ezgi yengene ne söyleyeceğiz? Alaras'ı kaybettik kızım. Hemen Alaras'ın yanına gidip Alaras'ı kurtarmalıyız. Kızım ne yaptık biz ya? Hemen Alaras'ı bulup getirmemiz lazım. Hadi git Alaras'ı al da gel kızım.
Aa, burası da kimin evi? Aa, tuk tuk sahur bana vurma.
Aa, kızımı da gönderdim. Meryem anneciğim. Ne yaptım ben ya? Meryem'i de kaybettim. Alaras'ı da kaybettim. İnanmıyorum ya. Ne yaptım ben? Ben en iyisi bu çocukları bulmak için bu sihirli portalın içine atlamalıyım. 1, 2, 3. Ay burası da neresi çocuklar? Buraya mı geldi? Bır bır patapim. Aa, çocuklar neredesiniz? Arkamda pır pır patapim var çocuklar. Ay, pır pır patapim kovaladı. Ay zor kaçtım elinden.
Biliyor musun? Tuk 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 sahur da beni kovaladı. Ben de böyle aa diye kaçtım.
Seni Tung Tung Sahur mu kovaladı? Yoksa seni de mi Tung Tung Sahur kovaladı?
Hayır, beni söyle söyle kovaladı.
Tralello tralelle mi kovaladı? Nasıl kurtulacağız çocuklar? Burası kimin evi? Kaçın kurtulalım. Koş Ali Aras. Koş. Koşun. Ay kaçın. Pır pır patapim de geliyor. Gelin çocuklar. Hayır hayır hayır, oradan değil. Oradan değil. Diğerleri de oraya saklanıyordur. Portala tekrardan atlayacağız. Ali Aras portala atla, tekrar bizim evimize gidelim. Atla bakalım. 1, 2, 3.
Ben nasıl kurtuldum?
Hadi Meryem'cim sen de atla, bizim eve gidiyorsunuz tamam mı? Bu sihirli portal bizim eve götürecek sizi. 1, 2, 3.
Oley! Kurtuldum. Aradas. Al baba. Kurtuldum.
Evet Meryem de gitti. Sıra bende. Atlıyorum, inşallah bizim eve gitmişlerdir. Ben de bizim eve giderim. 1, 2, 3.
Aras dur dur. Annemi de kurtarmalıyım. Anne anne anne. Anne anne anne. Anne anne.
Geldim çocuklar, geldim, işte buradayım. Çocuklar kurtulduk, yaşasın. <laughs> Kutu kutu pense. Alaras sakın. Ay Alaras tekrar mı atlayacaktın halacığım, birden korkuttun beni. Hadi kutu kutu pense elmama yerse arkadaşım Meryem Ali Yağız. Arkasından S. İçine atlayan kayboluyor biliyor musunuz?
Anne ne sihirlisi ya? İçi bile boş.
Anneciğim içi boş ama içine atlayınca kayboluyorsunuz anneciğim ya. Bana inanmıyor musun?
İnanmıyorum.
Aa, inanmıyorlar, şunlara bak ya. Atlayın da görün bakalım. Hadi bakalım önce biriniz atlayın daha sonra bir... Önce Ali Aras mı atlayacak? Meryem önce Ali Aras atlayacak, kabul ediyor musun? Aa tamam Ali Aras atla bakalım. 1, 2, 3. 3.
Ağla sinirli. La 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 la.
Ay bu hava ne kadar da soğuk böyle. Hiç açık kapı yok mu? Üstümde incecik ya. Kısa kolluları giymişim. Mini etek giymişim. Ay ne yapayım, çok seviyorum ya. Bakayım açık kapı var mı buralarda? Aa o kapı kapalıymış. Bakayım bakayım şu kapıya. Aa açıkmış. Koş Angela koş. Şuradan içeriye gir. Ay ne kadar da sıcak görünüyor ev. Ay hangi odaya girsem acaba? Çok üşüyorum ya. Sıcak bir oda bulmalıyım. Aa, şu odaya gideyim de bir bakayım sıcak mı? Aa, gideyim bakayım. Aa, orada abur cubur görüyorum. O zaman en iyisi önce karnımı doyurayım. Sonra yatacak bir yer ararım. Hadi bakalım. Çık Angela çık. Hadi bakalım. Hop. Hop. Ya bu tezgahın üstü ne kadar büyükmüş böyle ya. Ne kadar uzunmuş. 1, 2, 3. Hop. İşte oldu. Ben en iyisi buradaki abur cuburları yiyeyim. Ondan sonra kendime yatacak bir yer bulurum. Bakayım neler varmış bu abur cuburların içinde. Oo, metre sakızlar var. Hangisini yesem, bir tanecik yiyeyim ya, ne olacak ki? Şu sarıyı alayım da yiyeyim. Aa, ama buna karnım doymadı ki. Ben en iyisi diğerlerini de alayım. Hepsini beraber yiyeyim. Eyvah, kendime hakim olamadım. Bütün metre sakızları yedim. Şimdi Meryem ve annesi görürse bana çok kızar. Kaç Angela kaç. Atla bakalım tezgahtan. Birazcık zor olacak ama. 1, 2, 3. Hoppa. Hadi bakalım. Kaç bakalım. Kaç Angela kaç. Sıcak bir oda bulmaya çalış. Koş Angela koş. Nereye saklansam acaba? Nereye saklansam? Aa, şu iki tane odanın kapısı açıkmış. Hangisine girsem acaba? Hangisine girsem? Bakayım. Aa, bu odada Meryem'le annesi var. Şu odaya gireyim. Ay bu odada karanlıkmış ama ne yapayım? Şu odada bekleyeyim de bakalım Meryem'in annesi başka abur cuburlar getirecek mi? Hala karnım doymadı. Ay, şu kapıyı açayım. Benim duyduğumu siz de duydunuz mu?
Meryem'in annesi oraya diş macunu şeker bırakmış. Hemen koşup onu almalıyım. Koş Angela koş. Koş bak orada bir sürü şekerler seni bekliyor. Hem şekerin yerinde duydum sanki. Hadi bakalım atlayayım şu tezgahın üstüne. Neden bu tezgahı bu kadar büyük yapmışlar ya? 1, 2, 3. Hop. Olmadı ya. 1, 2, 3. Hop. İşte şimdi olacak. Biliyorum. 1, 2, 3. Hoppa. İşte oldu. Emzik şekeri hemen alıp yemeliyim. Emzik şekeri alayım. Hop. Ay Meryem'le annesinin sesi geliyor. Hemen kendi odama saklanmalıyım, saklanmalıyım. Hemen kapıyı da kapatmalıyım.
Baksana orada birisi oynuyor böyle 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 oynuyor.
Evet anneciğim ben de gördüm ya. Gel bakalım gizli gizli. Aa, koltuğun altında Meryem gel gel. Meryem oraya saklan. Saklan anneciğim seni görmesin. Saklan kızım. Saklan anneciğim. İşte ben onun yanına gideceğim. Angela sen ne geziyorsun bizim evde ya? Ne yaptın sen? Ya Meryem'in annesi, benim karnım çok acıkmıştı da baktım sizin kapınız açıkmış. Bir de eviniz çok sıcaktı. Geldim birazcık şurada ısındım. Birazcık da abur cubur yedim. Lütfen bana kızmayın. Lütfen, lütfen, lütfen. Ben çok acıkmıştım. Ama Angela olur mu öyle şey? Sen bize sormadan evimize giremezsin. Abur cuburlarımızı alamazsın. Olmaz. Meryem gelsene anneciğim gel. Angela neler söylüyor böyle? Meryem gel. Gel sen beni çok iyi anlarsın. Meryem, Meryem sen benden anlarsın. Benim karnım çok acıkmıştı. Bir de çok üşümüştüm. Sizin evinize geldim ısındım. İzin alsam annem vermez diye izin alamadım Meryem. Beni affet olur mu?
Angela biz öyle yapmayız ki. Sen kapıyı çalsaydın biz açardık. Sonra da ben abur cuburlarımla seninle paylaşırdım.
Ama ben nereden bileyim ki? Ben seni tanımıyorum ki. Gerçekten abur cuburlarını benimle paylaşır mıydın? Ben seninle paylaşmadım ya. Senin bütün abur cuburlarını yedim. Çok özür dilerim. Beni affet.
Tamam.
Affettin mi?
Tamam dedim.
Peki şimdi bana bir battaniye getirir misin? Ben şuraya birazcık uyuyayım. Birazcık ısınayım. Sonra evinizden gideceğim, tamam mı?
Tamam.
Meryem hayır hayır anneciğim evine gitsin ya olmaz. Angela hadi evine git, seni evimizde tutamayız.
Anne bugün burada kalsın. Çünkü kimse ona yemek vermemiş. Bir de evine almamış.
Meryem dostum çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Evet teyze hiç kimse bana yemek vermedi, su vermedi ve sıcak yatak vermedi. Ama Meryem vermek istiyor. Lütfen bu gece burada kalabilir miyim?
Tamam Angela kal ya. Dayanamam ben size. Tamam anneciğim, hadi bir tane battaniye getir. Angela üstüne örtsün, birazcık uyusun. Evet çocuklar, bugün ne oynuyoruz? Meryem, Ali Aras.
Ve yol var.
Yerde.
Yol var.
Yerde lav var oynuyoruz. Başlasın mı?
Evet.
1, 2, 3. Yerde lav var. Yere basan kaybeder. <laughs> Ali Aras bastın Ali Aras. Ali Aras kaybettin ama. <laughs> Bak bir daha yapalım ya. Çok erken oldu. Çok erken oldu Ali Aras. Hadi başlayalım. 1, 2, 3. Yerde lav var. Yerde lav var. Yerde lav var. Meryem. Ali Aras yerde lav var. Yerde lav var. Bak yere basan kaybeder. Yere basarsanız yanarsınız. Meryem çok uzun durdun koltuğun üstünde. İn in. İn. Bu kadar uzun duramazsın koltuğun üstünde. Yerde lav var. Atlas senin ayakların yanıyor Atlas. Yerde lav var. Ali Aras koş koş koş. Gel gel gel. Koş. Oho, aferin. Aferin sana. Aa, in oradan in. Ezgi yenge gelirse şimdi sana çok kızar. İn in. Ali Aras in aşağı. Aa, anne kızar. İn aşağı in. Ali Aras in. Masanın üstüne çıkmak yasak. Hayır Meryem. İn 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 in. Yerlere inin yerlere. Ali Aras yere in yere. Efendim Meryem. Meryem in aşağı. Hadi in aşağı, bak yerde lavlar var. Ama çok fazla durdunuz. Ne oldu Atlas? Atlas kırlentlerin üstüne bas. Atlas onların üstüne bas. Hadi hadi in Ali Aras in. İn evet Ali Aras. Aa Meryem yandın, Meryem yandın, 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 yandın Meryem. Gördüm gördüm. Gördüm gördüm. Ali Aras 1, Meryem 1. 2 olan kaybeder, tamam mı?
Benim ayağım bastım ama bir şey olmaz sevdi biraz.
Bakacağım bakacağım hadi. 1, 2, 3. Yerde lav var. Bakalım bakalım. Atlas, Atlas hep lavlara basıyorsun Atlas. Meryem hadi in aşağı. İn bakalım. Aa Meryem, Meryem sen yandın kızım. Meryem sen yandın. İki olan kaybeder. Ama ne yapalım, bak ortada lacivert şey vardı, kırlent vardı, basmadın.
Anne.
Efendim Meryem efendim. Tamam burası çok uzun ama buraya basıp oraya basabilirdin. Efendim söyle kızım.
Buraya çok uzak.
Anneciğim bak şimdi, bak böyle basacaksın buraya. Ondan sonra buraya basacaksın.
Kızım. Daha sonra buraya basacaktın.
Tamam ben.
Hayır ama oyun bitti kızım, sen kaybettin.
Anne anne.
Ali Aras kazandı. Ali Aras, sevinç dansı yap bakalım. Sevinç dansı yap. Ali Aras kazandı. Ali Aras kazandı. <laughs> Ali Aras. Ali Aras kazanma sevinci yapıyor. <laughs> Meryem sen kaybettin kızım.
Eğer buzoldu. Dedim.